Herkese merhabalar. Bugün 8 Mayıs Cuma günü, koskoca bir haftayı geride bıraktık. Gelin hiç vakit kaybetmeden öncelikle gündemin öne çıkan maddelerine bakalım. Almanya'nın 3 beldesinde 3 ilçesinde acil durum freni çekildi. Bu ne demek birazdan bakacağız. Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın yaptığı bir bağışıklık belgesi tartışması vardı. Oradaki son duruma bakacağız. Kuaförler açıldı biliyorsunuz. Onunla ilgili güzel bir videom var size. Son olarak da İsveç'e bir zombi aracıyla girmek isteyen Alman çift tutuklanmış. Bununla ilgili saçma bir haber var gerçekten de. Ve daha sonra da biliyorsunuz bugün size günlerdir diyorum işte güzel bir haberim olacak diye. Cuma günü yani bugün ilk kez Spiegel'de, Spiegel dergisinin internet sayfasında bir haftalık koronavirüs gündemi yaptık. Gazeteci Ferda Ataman'la birlikte onun videosu da bugün yayınlandı. Onun da linkini sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce küçük bir ricam olacak sizden. Bir gazeteci olarak bunu söylemek çok saçma ama lütfen kanalıma abone olun. Çünkü sadece bu şekilde ben sizden destek aldığım sürece bu işi yürütebileceğim. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Hiçbir şey ödemenize gerek yok. Sadece destek oluyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz isterseniz ve videolarımdan haberdar oluyorsunuz. Hemen başlayalım. Şimdi dedim ki Almanya'da 3 yerde acil durum freni çekildi. Bu ne demek? Hatırlıyorsanız geçen günlerde bu konuyla ilgili şunu açıklamıştım. Çarşamba günü biliyorsunuz Başbakan Angela Merkel diğer eyaletlerin yetkilileriyle bir araya geldiler ve ne tartışıldı? Tartışılan konu şuydu. Almanya'daki bu koronavirüs tedbirlerini, önlemlerini rahatlatalım mı? Birazcık daha yumuşatalım mı? Hatta ben size o gün dedim ki aslında Angela Merkel çok da buna sıcak bakmıyordu. Ama eyaletlerden gelen yoğun baskı üzerine demiş ki tamam demiş, madem öyle bazı konuları, bazı tedbirleri yumuşatalım. Ama şöyle bir kırmızı çizgisi olduğundan bahsetmiştim Angela Merkel'in. Merkel demişti ki eğer 7 gün içerisinde bir şehirde, beldede, yani 100 bin kişinin yaşadığı bir yerde ya da 100 bin kişi başına 50 tane yeni koronavirüs vakası tespit edilirse bu bölgelerde ya da işte bu şehirlerde tedbirlerin tekrar sıkılaştırılması, sertleştirilmesi gerekiyor demişti. Ve bu şekilde sorumluluğu, yani topu biraz da aslında eyaletlere atmıştı. Bakın 3 şehirde şu anda bu durum söz konusu. Nerelerde? Thüringen, Landkreis Greiz'da, Kuzey Rhein-Westfalia'nın Coesfeld'de ve Schleswig-Holstein'ın Steinburg ilçesinde bu kırmızı çizgi aşılmış. Ne olmuş? Mesela Steinburg'da en son oradan haber gelmişti çünkü. Toplam nüfus 131 bin ve toplam tespit edilen yeni koronavirüs vaka sayısı 66 olunca, yani o 50 sınırını aşınca hemen demişler ki tamam, biz bu acil fren durumunu çekiyoruz ve önlemleri sertleştiriyoruz. Böyle bir şey söz konusu.
Şimdi diğer yandan bu haftada sürekli bahsettiğimiz, tartıştığımız, sizin de böyle çok böyle endişelendiren size bir konu vardı. O da bir bağışıklık karnesi gelir mi gelmez mi? Bu öneriyi hatırlıyorsanız Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn yapmıştı. Spahn dedi ki insanların koronavirüse karşı bağışıklık kazandığına dair bir karne ya da işte bir belge çıkaralım ve insanlar bunu sürekli yanlarında taşısınlar. Bu şekilde normal hayatlarına dönebilsinler, işe gidebilsinler falan. Ama bu çok eleştirildi. Neden eleştirildi? Çünkü Dünya Sağlık Örgütü de diyor ki şimdi biz bu koronavirüsü çok iyi tanımıyoruz. Diyelim ki siz bir defa enfekte oldunuz, hastalandınız. Şimdi bu sizin bağışıklık kazandığınız anlamına mı geliyor? Ya da eğer bu koronavirüs ikinci bir kez daha diyelim ki sonbaharda size tekrar bulaşabilir mi, bulaşamaz mı? Yani siz bu karneyi çıkardınız diyelim ama sonbaharda tekrar hastalandınız. Tekrar bu virüs size bulaştı. Bu kesin olmadığı için bu hafta mecliste, federal mecliste tartışılan bu öneri geçmedi. Yani hepiniz bir rahatlayabilirsiniz. Almanya Sağlık Bakanı böyle bir öneride bulunmuştu. Ben de size hafta içerisinde demiştim ki bu önce federal mecliste tartışılacak. Ondan sonra eğer geçerse yasalaşacak demiştim. Gördüğünüz gibi bunun önü bu şekilde kapanmış oldu. Bu konuda biliyorsunuz benim de çok böyle sinirlerimi hoplatan yalan haberler çıkmıştı. Hep size diyorum bir şeyler böyle tamamen kesinleşmeden ben sizinle paylaşmıyorum. Sizin de endişe duymanıza gerek yok. Bazı şeyler zaten eleştiriler nedeniyle bu öneri geri çekilmişti. Böyle bir şey olduğunda önce bir beklemek lazım. Abwarten. Almanların dediği gibi abwarten und Tee trinken. Bekleyin ve çayınızı için. Çayınızı yudumlayın. Şimdi çayını yudumlayamayacak insanlardan birisi Hatice Kabukçu. Neden öyle diyorum? Çünkü pazartesi günü biliyorsunuz Almanya genelinde kuaförler tekrar açıldı. Şu anda o kadar meşgullermiş ki önümüzdeki 3 hafta boyunca rezervasyonlar yapılmış. Yani işte insanlar randevular almış, rezervasyon değil pardon, randevular alınmış. Ben size günlerdir şey diyordum işte seyahat acentasında çalışanlar varsa, kuaförlerde çalışanlar varsa sizden küçük bir video istiyorum demiştim. Özge Kabukçu benim kendisine gönderdiğim soruları annesi Hatice Kabukçu'ya sordu ve son bir haftada kuaförler neler yaşamış gelin hep beraber izleyelim.
Salonumuzu ilk açtığımızda ve müşterinizle karşı karşıya gelirken büyük bir değişiklik var mıydı?
Ya büyük değişiklik vardı çünkü çoğu müşteri 2, 2,5 ay gelmemişti. Hatta 3 ay geçmiş olanlar vardı. Saçları acayip uzamıştı ve kaş bıyık karışmıştı. Dedim yani bu siz misiniz? Onlar da ya işte Ne yapalım, siz olmazsanız olmuyor. Onun için biz de bir şey yapamazdık derken.
Yani tanıyabildiniz mi peki?
Yani bazılarını zor tanıdım gerçek. Yani dışarıda görsem tanıyamazdım. Çünkü 3 ay geçmiş oluyordu. Saçlar dediğim gibi kaş bıyık da karışınca bayağı bir değişiklik oldu o yüzden.
Hı hı. Peki hangi önlemlerini aldınız dükkanınızda?
Önlemler tabii devletten ve Frisörhandwerk'ten verildiği için çok ağır bir önlemler bence. İşte ara bırakmamız gerekiyordu. Yani 1,5, biz 2 metre bıraktık. Çünkü bir sandalyeyi hep açık bıraktık. Onun için yani müşteriden müşteriye yani yaklaşık 1,5-2 metre aramız vardı.
Bu dükkanınızda mümkün mü peki?
Salon büyük olduğu için şükür, yani salonumuz büyük olduğu için mümkündü. O yüzden yani geniş bir yer olduğu için genişte ara bırakabiliyoruz.
Ara bırakabiliyorsunuz.
Ve kasada işte plexi cam koyduk.
Hı hı, plastik camı. Hı hı.
Plastik cam koyduk. Artı işte kırmızı şeritler, bantlar şey yaptık.
Bantı.
Ve müşteriler de işte gelince muhakkak ağız maskesiyle girmek zorundaydı.
Hı hı.
Öyle şartlarımız var. Ve ellerini yıkamak zorundalardı.
Tabii dezenfeksiyon, el yıkaması, bunlar şart zaten.
Onlar şart. Zaten müşteri gelir gelmez lavaboya gönderiyoruz. Orada ellerini yıkıyorlar ve dezenfeksiyon şeyle ellerini temizliyorlar.
Hı hı. Peki bu nedenle masraflarınız arttı mı?
Masraflarımız hayli artıyor. Çünkü dezenfeksiyon ilaçları aldık, eldivenler sık sık değişiyor, maskelerimiz sık sık değişiyor. Müşterilerimize kesim için plastik şey kullanıyoruz.
Önlük.
Plastik önlük kullanıyoruz. Çünkü sürekli değişmesi lazım. Artı işte her müşteriden kalkıp oturduğunda oraları temizliyoruz. Tekrar dezenfekte ediyoruz. Kapıları temizliyoruz. Yani hali bir hem masraf hem de zaman alıyor bizim için.
Masraflar zamandan alıyor.
Zamanda bayağı bir şey oluyordu yani yoğun.
Hı hı.
Yoğun geçti ve tabii ki çok da şükür müşteriler dolu. Yani 3 haftadır temin dolu dolu geçiyor.
Dolu dolu geçiyor diyorsunuz. Ne güzel.
Hı hı.
Peki son soru olarak herhangi bir değişiklik ya da komik bir durum oldu mu?
Ya tabii müşteriler şimdi çok çok şey anlatıyorlar. Yani 2-3 aydır gelmedikleri için yani bayağı bir komik şeyler geçiyor. Mesela dün bir müşteri anlattı. Bu maske olayı ve tuvalet kağıdı aktüel olduğu için yani onun için de çok ilginç buldum. İşte arkadaşı maske yapmış, ona maske dikmiş el işi. O da demiş ya ben sana kaç para ödeyeceğim? O da demiş ya yani paraya ihtiyacım yok ama bana lütfen iki maske karşılığına iki tuvalet kağıdı getirsen.
Cidden, gerçekten öyle.
Cidden. <laughs> Evet, yani maske diyor tuvalet kağıdı karşılığında ödedim diyor.
Hmm.
Onun için ilginçti. Tabii Bayağı bir ilginç sorunlar oluyor yani.
Oldu, teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle gerçekten hem Özge'ye hem de annesi Hatice Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum. Bu kadar emek vermişler, uğraşmışlar, benim sorularımı kendisine yöneltmişler. Çok da güzel bir röportaj olmuş. Çok teşekkür ediyorum, sağ olsunlar. Özge'yi ben zaten daha önce, bundan işte yıllar önce Köln Radyosu'nda çalışırken bir tanışmıştık yani ve az önce bana hatta bir mesaj attı ve şey dedi, işte o da o zaman bana şey demiş, işte ben de gazeteci olmak istiyorum, ne yapayım falan diye böyle bir konuşma geçmiş aramızda ve ben de ona demiştim ki volontöriyatını yap. Yani işte bu benim de hani size bahsettiğim 18 aylık bir gazetecilik eğitimi var ya. O da demek ki bu mesleği gerçekten çok yapmak istemiş ki buraya tekrar başvurmuş ve girmiş. Şu anda bir volontariat yapıyor. Kendisini tebrik ediyorum. Çünkü bu çok da kolay girilebilecek bir şey değil. Yani bu eğitimi almak çok çok fazla insan arasından seçilip alınıyorsunuz. O yüzden Özgeciğim seni tebrik ediyorum. Diğer yandan çok hoşuma giden bir şey de böyle bir yurttaş gazeteciliği gibi bir şeyin ortaya çıkmış olması. Yani bu koronavirüs zamanında tabii biz gazeteciler olarak da ben çıkamıyorum. Yani ben daha doğrusu işte kısıtlamalar geldiğinde ben çıkamıyordum ama böyle durumlarda dijital gazetecilik de ilginç haller alıyor, yeni formlar gelişiyor. Bu nedenle de çok memnun oldum. O yüzden hep diyorum size, gelin bu kanalı büyütelim, sizden gelen videolarla sizlerin sorunlarına daha fazla yer verebiliriz. Bana videolarınızı gönderebilirsiniz. İşte sosyal medya kanallarımı biliyorsunuz. Twitter, Facebook'ta Nalan Sipar olarak, Instagram'da da NLNSPR'den bana bunları gönderebilirsiniz. Bu şekilde yani Almanya'nın bir başka ucunda olsanız bile ben sizin dertlerinizi en azından dile getirebilecek durumda olurum. O yüzden Özge'ye ve annesi Hatice Hanım'a tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi genç gazetecilerden bahsederken biliyorsunuz Çağlar Efe de bana bu bültenleri yapmamda yardımcı oluyor. İşte yayınların sonunda sizlere bahsettiğim Rausschmeißer dediğimiz bu ilginç haberleri kendisi araştırıp bana gönderiyor. Ve bugün gönderdiği haber gerçekten hem çok ilginç hem de gerçekten saçma. Bakın ne olmuş. Şimdi Alman bir çift İsveç'e gidiyorlar. Jipleriyle, bir jipleri var ve bu jipi hani şu ordu renkleri vardır ya, yeşil kahverengi falan, bu şekilde boyamışlar. Üzerine de bir yazı yazmışlar. Enfekte olanlar vurulur diye bir yazı yazmışlar. Bu araçla İsveç'e doğru gidiyorlar. İsveç sınırında tabii polis kontrol ediyor bunları ve arkada bir sürü ağır silah olduğunu görüyor. Yani Alman çift birçok ağır silahla, oklarla, yaylarla falan İsveç'e gitmeye çalışıyor. Polis diyor ki Bir dakika diyor, nereye gidiyorsunuz? Onlar da şey diyorlar, ya biz işte zombi avcısıyız. Aracın üstünde o da yazıyor, zombi avcıları yazıyor. Biz zombi avcısıyız ve 2 ay sonra İsveç'e taşınacağız. Zombi avlamaya çıkıyoruz buraya. Yani polis diyor ki siz bir inin. <laughs> İnin bir aşağı diyor. Bunlar iniyorlar ve tabii ki tutuklanıyorlar. Tutuklanma sebepleri de şu, savcılık açıklama yapmış. Yasa dışı silah kaçakçılığından tutuklanmışlar ama şöyle bir şey var. Yani çok absürt bir haber bu. Niye biliyor musunuz? Şimdi akli dengesi yerinde olan bir insan der ki yasa dışı bir iş mi yapacağım? Silah mı kaçıracağım? Yani bu arabayı, bu aracı böyle bir işte dikkat çekecek hale getireceğim. Üstüne işte zombi avcısı yazacağım. Enfekte olanlar vurulur yazacağım. Bayağı bir dikkat çekeceğim ve gelin beni bulun diyeceğim yani. Ve bu şekilde bir ülkeye girmeye çalışacağım. Bana gerçekten yani inanılmaz saçma geliyor. O yüzden anlayamıyorum yani bunu gerçekten bilinçli bir şekilde mi yaptılar? Ama hiç böyle akli dengelerinin yerinde olmadığına dair de haberde hiçbir belirti yok. Sonuç itibariyle tutuklanmışlar. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Onlar şaşırmış mı bilmiyorum. Onlar şaşırmışsa ben şaşırırım <laughs> yani gerçekten. Evet. Neyse Çağlar, bu güzel haber için sana teşekkür ediyorum. Böyle saçma haberler benim çok ilgimi çekiyor. O yüzden sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Günlerdir size hep diyorum işte bazı şeyler kesinleşsin söyleyeceğim size falan diye. Bugün ilk kez Spiegel Türkçe olarak bir haftalık koronavirüs gündemi yayınlamaya başlayacak. Önümüzdeki 2 ay boyunca bunu her şey yolunda giderse yapmaya devam edeceğiz. Ben ve Ferda Ataman, daha doğrusu Almanların dediği gibi önce diğer kişinin ismini söyleyeceğiz. Ferda Ataman ve ben. Böyle bir video formatımız var. O videonun linkini size yorumlar kısmında ve videonun açıklamalar kısmında paylaşacağım. Siz de yorumu görürseniz eğer, ben biliyorum hani bazılarınız cep telefonundan izlediği için açıklamalar kısmını göremiyor galiba. O yüzden benim yorumumu görenler lütfen beğensin ki benim yorumum en üstte kalsın. Bu şekilde herkes hani yorumlara bakan herkes bu linki de görebilsin. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Diğer yandan bakın bu yaptığım videolarla ilgili de Ferda benimle bir söyleşi yaptı, bir röportaj yaptı. Orada da işte ne zaman bu videoları yapmaya başladım, geri dönüşler nasıl oldu, sizlerden bahsediyorum biraz da açıkçası. O röportajı da belki okumak istersiniz. Onun da linkini bu videonun altında paylaşacağım. Onun haricinde hafta sonu var biliyorsunuz. Eğer çok acil bir şey olmazsa ben cumartesi pazar biraz dinlenmek istiyorum izninizle. Pazartesi günü tekrar burada olacağım ve artık bir saat sabitleştirelim istiyorum. Akşam saat 8'de videoları burada bulabileceksiniz. O yüzden herkese çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Hava Berlin'de en azından çok çok güzel. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin. Haftaya pazartesi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.